Tamam.
Şimdi kumaşı kenarı kenarına iğneledik, düzledik. Kumaş kenarını çıkarttık. Buradan 2 santimden çizdim. Yırtmaç genişliği toplamda 7 santime tekabül ediyor. 7 santimden işareti aldım. Buradan da çizgimi çizdim. Sonrasında kumaş katını buraya getirdim. Yani kumaş katı olan yer ön ortası olmuş olacak.
Ön,
Kenar olan yer arka ortası olmuş olacak. Şimdi buradan itibaren ön ve arkayı birlikte çizeceğim. Belimizi ölçüyorum. Kaç santim olduğunu. 40 santime geliyor, yani 40 beden herhalde bu. Bunun yarısını işaretleyeceğim buradan itibaren.
Tamam.
Dörtte birini yaptığım için 20. Ama 2,5 santimde öne pens payı vereceğim. 22'den yapıyorum.
Tamam.
Buradan 18 santim kalça düşüklüğünü işaretliyorum. Burayı dik çiziyorum önce bir. Buradan da kalçayı işaretleyeceğim. Kalça genişliğimizin olduğu yeri.
Buna fermuar verdik mi arkaya?
Evet, burada fermuar.
7'de mi? He, şeyde zaten fazlası var.
Hı hı. 46. 46'nın yarısı kaç? 23 santim.
23.
Ama bu esnek kumaş, o yüzden biz bunu 1 santim fazlalık vererekten yapıyoruz. 24. Etek boyunu işaretleyeceğim. 58.
Kıvırma payıyla beraber.
O ayrı.
59 mu 60 mı?
Kıvırma payıyla 60.
Hı.
Normalde arka pens, ön pens farklı olur birbirinden ama bunun arkasında pens yok. O yüzden ön ve geri ayarladık. Hoş dursun. Bu kumaş esneyen bir kumaş olmadığı için vücuduna otursun diye arkaya da önüne aynı pensi vermiş olacağım. Ön pensin yerini belirlemek için yan dikişten içeri